Kariyerin ilk gününde başlıyoruz. Bakalım ilk işe, işe geldik. İnşallah güzel geçer.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Başlıyoruz lan kariyere. Vallahi billahi de başlıyoruz. Bakalım bu sene oyun nasıl olmuş. İlk önce teknik direktör kariyeri açalım hacı. Yeni kariyer yükle bize hacı. Tamam mı? Bakalım Beşiktaş'ımız daha sağlam bir şey yapacağız. Hemen ismini şey yapalım hacı bak. Bakayım nerede? Bunu al sen cebe at şimdilik. Oğlum ismi Emircan. Gelik. Yok. Gelik. Türkiye'ye gel kardeşim hemen. Kafa olarak sağlam yüz yapacağız oğlum. Şöyle bir şey yapsak. O yok oğlum. Bu da çok Trabzon oldu lan. Bu iyi. Saç şey yapmamız lazım lan. Biraz daha bana benzemesi lazım yoksa patlarız. Tamam oğlum Suriyeli olduk lan, dur bakayım. Aha. Davala. Ümit Davala saçı. Hiç olmaz. Hacı Emircan. Bundan sonra başlıyoruz. Bu dilde. Tamamdır. Yükle. Neyse iyi Beşiktaş seçelim. Stadyumu seçelim bakalım. Hangisi Vodafone Park'a benziyor bakalım. Tamam Vodafone Park değil de. Beşiktaş. Tüpraş Stadyum. Tüpraş Park'tan gelen elli milyonu alalım. Lazım olur oğlum, cepte kalsın lan size var ya. Fazla abartmayın oğlum gerçekçi olacağız diye.
Gönlümün neşesi sultan geliyor. Boyuna posuna kurban oldum, derdimin dermanı.
Hacı Emircan. İlk transferimiz sarı kafalı birisi. Sarı. Tahmin edin bakayım. Anderson Talisca. Bu kadro kim oğlum? Anderson Talisca bir istemeye gidelim. Geliyorsan gel, gelmiyorsan biz uğraştırmacı. Hacı Emircan bakalım ne yapacak. Vay vay vay, yine milyoner birisi geldi oraya. Kimi dolandırdın yine lan Talisca? yirmi milyon veriyorum, geliyorsan gel. Adam olana çok bile. yirmi beş. Oğlum siz ne yaptınız lan? Adam şey mi oğlum? Ronaldo mu Messi mi bu adam? yirmi, yirmi iki milyon çok acı yok. yirmi iki milyon da fazla. yirmi iki iki yüz yapalım. Eyvallah bak gördün mü oğlum böyle oğlum. Bundan sonra böyle çalışacağız.
Çok önemli. İlk on birde oynatırım seni. on numaramız yok acaba. dört yıl. iki yılda çok az oğlum ya. otuz beşte salarım seni. Serbest kalma bedelini yüz milyon euro. Alan alsın. altmış üç mü çok az. Neyse kabul et. Salmayız zaten. kırk altı milyon yirmi altı bir milyon iki yüz euro. Oğlum para göze bak lan. Hoş geldin Talisca baba. Bundan sonra takıma katkı yapacağından şüphem yok. El sıkışalım şimdiden. Anderson Talisca.
Bir dakika. Haluk amca, Talisca'nın bonservisini aldık.
iki bin on sekizden beri ilk defa takıma geliyor. Aboubakar karşılayacak onu ben. Söz vermiştim ona Aboubakar'a. Karşıladı. Hoş geldin kral. Notlayın bakalım. Nevzat abi. Gedson Labuş Talisca izliyor. Baba tam on numaraya layık birisi. Gerçekte olsa harbi on numara olurdu ha. Ver bakalım selamı.
Bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir. Kimse
Anderson hala Madrid ne alaka? Anderson Talisca. Medyaya hoş geldin diyor. Yarım askeri. İşte bak transfer başarısı. Oğlum bak ona anam ona alacağım. Gittim yirmi milyonu buna verdim. Tüm parayı gördün mü? Şimdi bu adam bizi taşıyacak. Şu kadroya bakalım. Bu kişi ben oynatmam hacı. on numaraya yatkın bir şey lazım. Şöyle bir şey yapsak olmaz. Bak şöyle yapacağız, tamam mı? Şimdi beni izleyin. Şunu sol kanala atacağız. Şunu da sağ kanala atacağız. Raşi yerine Ghezzal oynayacak. Ghezzal baba gel buraya. Şu an Gedson burada. Gedson al. Ondan sonra sol kanat Rebic oynasın. Onana kalsın şu anlık. Tamamdır. O bak. Hacı Emircan, Koley, Bailly, Rosier, Talisca, Fernandes. İlk maçımız böyle, tamam mı? Maç öncesi raporu almayacağız. Nicolas Pepe, Pepe'ye karşı bir şeyler yapabiliriz bakalım. Bakalım Bardi var. Bardi'nin frikikleri iyi. Ona dikkat edebiliriz. Pepe'ye dikkat edin diyor. Tamam. Vodafone Arena, pardon, Tüpraş Park'ta kameralar siliniyor. Çarşı Kartal heykeli Beşiktaşlarla dolu. Hazırız.
Güneş vakti oynuyor. Anderson Talisca. Döndü topası Rosier. Raşit Ghezzal. Ghezzal baba. Attı pası Talisca'ya. Talisca. Talisca. Anderson Talisca dönmedi. Ghezzal. Gedson. Müthiş pas geldi mi? Gelmedi. Nicolas Pepe. Kay. Ya ya yürü git ya. Her şey faul. Buna kart sarı kart verenler futbolunu anlamasın. Masuaku baba. Bakarım herhalde. Aboubakar onu durduruyor. Benim Talisca'nın daha sonra iyi adam. Daha zor oldu. Denswil. Joaquin. Bak oğlum her şeye faul vermeyin ya. Bardi kullansın. Oo bu çok kritik. Çok kritik. Bardi atarsa atar. Atmasın. Atmasın. Oh be, yine son anda gittik. Aboubakar, Bailey. Bailey. Bailey yapma be. Rebic. Vincent. Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar. Talisca gördü. Talisca. Chamberlain olmadı. Bu da olmadı. Onlar da iyi defans yapıyor. Chamberlain diyor yeter. Hacı Emircan sinirli. Ne baktın lan Masuaku. üç ortasından biri gol. Hadi be. Ghezzal yapma bunu ya. Orada top kaptı. Lan. Mert. Karttaki gibi zaten offside'miş. Adamın kaçırdığı pozisyona bak bak bak. Allah'tan offside'miş yoksa büyük rezil olurdu. Şuna bak. Umut Bozar. Chamberlain. Ghezzal müthiş gördü. Gedson. Rossi. Rossi müthiş gördü. Aboubakar. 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 Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar. Trabzon'un karşısında bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. Antarevic. Antarevic. Müthiş gördü. Aboubakar. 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 Affetmiyor. Bir golün aynısını izlemiştik gerçek hayatta. İçeri açmasın lan. İçeri açmasın lan. Bailey son anda. Talisca. Gedson. Müthiş görecek. Aboubakar'ı Ghezzal. Aboubakar. Aboubakar. Trivela. Quaresma. Golü Quaresma'dan öğrendiğini hepimiz biliyoruz. Trabzon karşısında hat-trick. Aboubakar. Top ona gelmesi yeter. Trivela Aboubakar. Uğurcan. Uğurcan bu maçtan sonra bitti.
Lan oğlum. Bu gole de izin verme bacıya. Rebic müthiş gördü. Rebic aç ortayı. Lan Gedson Rosier aç ortayı. Gedson Fernandes dörtlüyor.
Kim ne derse desin ye.
dört. Gedson Fernandes dörde atıyor. Aynı gol atarsın, aynı gol atarım hesabı. Bitir hoca. Aboubakar topu alıyor. Selamlıyor taraftar resmen kral. Evine götür. Hacı Emircan geldi.
Uh, just a moment of your time.
Bizi yapacak çok işimiz var hacı, fazla egolanmayın. Bu Trabzon'u her zaman yenebiliriz. Masuaku ne formsuz oğlum. Masuaku çok iyi şu an oğlum. Onana mı? Söylemeyeyim size, Onana dört milyonu aldı gitti. Şimdi evde gidip Lens maçını izliyordur Allah bilir. Ne ekersen onu biçersin. Onana bacı. İlk on birde yer bulmayı beklememelisin hacı.
No further questions. Thanks so much.
Bundan sonra Şenol Baba'yız biz. Sivas maçını oynamayacağız. Rebic'in için iki milyon. Onun gibi kanat bulamam şimdi oğlum. Şimdi nereden bulayım biz de? Hadi. iki bir. Rebic Talisca. Anderson Talisca. Bu sene bak konferans alacağız. Seneye şey yapacağız bak. Osimhen ile Aboubakar'ı birleştirmeye çalışacağız ama o parayı elde edersek işte nasıl elde edeceğiz bilmiyorum. Hayal geç geç. İstanbulspor'u Necip Uysal. Necip Uysal'ı bir gönderelim. Ama nasıl göndeririz? Necip Uysal'ı gönderiyoruz. Espanyol'a gidiyorsun be kral. Gitme lan. Necip Uysal'ı şaka yaptım tabii ki, göndermeyeceğim oğlum. Kulübün efsanesini niye göndereyim? Göndermem. Abartı demiş kendime ve Trabzon maçına fark edebilirdim. Yok hayır, yaratamazsın. İstanbul maçını bak iki türlü almamız lazım. Rebic'i şu an Kole'yi, Bali, Güneş tamamdır. Hadi üç sıfır. üç iki. Rebic, Talisca, Bailey. Tamam yeter bize, yeter. Yeterli Bavuk.
Kayseri'yi de alırız. Siz rahat olun. Kayseri deplasmanında müthiş bir maç. Anderson Talisca Masuaku telefonla geliyor. Talisca hazır. Vincent Aboubakar hazır. Ghezzal Baba hazırlanıyor. Deplasmanda kırmızı formayla Talisca antrenmanlara başlıyoruz. Hacı Emircan da orada. Keyfine bakın diyor. Hazırız. Kayseri deplasmanında üç puan çıkarmak istiyoruz. Aboubakar hadi. Talisca. Rebic. Müthiş geçti Rebic. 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 Deli ediyor sağ kanadı. İleride adam yok. Talisca gördü. Talisca. Aboubakar gördü. Aboubakar müthiş gördü. Gedson Fernandes. Kaleci Beyazıt. Be Aboubakar'ı gördü mü? Canevir. Olmadı. Malatyalı. Oğlum Malatyalı diye soyad mı olur ya? Kenarda gördü. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal olmadı. Gedson Fernandes. Aboubakar. Rebic. Müthiş çalım attı. Rebic. Aboubakar. Vincent Aboubakar. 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 Uzaktan direkt. Masuaku açtı içeri. Raşit Ghezzal. Ama offside. Yapma. Giden yol be. Bak öyle. Yapma be kral. Ne hemen bitiriyorsun ya? Biz de hemen gol sandık ya. Heyecana girdik biraz ya. Verseydin golü işte evimize gitseydik rahat rahat. Talisca. Anderson Talisca direkt Ghezzal. Keşke vursaydım ya. Ya Rebic çık, Muleka gir. Ne alaka? Lan. Thiam yapma bunu. İşte bu. Direkler yanımızda. Direkler yanımızda baba. Masuaku. Masuaku. İçeride görmü. Gördü Ghezzal'ı. Ters kanada bas. Anderson, Gedson, Aboubakar giriyor. Bu deplasmandan anca Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ghezzal içeride. Al bas bir şeyler yap. Talisca, Gedson. Ya ver per. Ya yürü git, beraberlikmiş ya. Bir puana razı olduk ya. Aboubakar çok sinirli hacı. Hatay Spor en az üç atmamız lazım. Masuaku için transfer teklifi. Galatasaray bir de. Yok ya. O Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy gitsin hacı bak. Bir kendi geliştirsin oralarda hacı. Bahtiyar. Kal. Bu sene kadroyu ellemeyeceğiz hacı. Pendik Spor'a bakalım şovunu yap. İnşallah güzel dönersin bak. Harbiden sağlam dön. Seni oraya aldık ama. Hadi bu maçı iki sıfır alın. iki bir Aboubakar, Aboubakar. İşte bu kadar.
Samsunspor maçında hadi beyler, deplasmandan üç puan bekliyorum. dört iki Aboubakar, Talisca, Rebic. Şimdi gider Pendik'e kesin puan vereceğiz. Bak ben biliyorum takımı. Transfer için transfer teklifi Galatasaray. Hayırdır oğlum size? Sabahtan beri teklif teklif. Gel. İlk yarıya kadar transfer yok. Transfer transfer yok kardeşim. İstenen adam. Pendik Spor'a şu puan verişimi izle bak. Ben biliyorum takımı. Hadi. iki bir. İlk defa bak. İlk defa puan kaybettik demek ki. İşin ucunda şampiyonluk var demek. Hacı ben Rebic'i vermek istemiyorum. Siz niye teklif yapıyorsunuz? Gedson'a bir geliş, gelişim planı verelim hacı. İki yönlü orta saha oyuncusu olsun. Buraya kadar bir antrenmanda çalıştıralım. Bir açık kanat oyuncusu olsun artık. Talisca o da bir şey olsun. Bomb bombardımancı forvet. Aboubakar. Gol makinesi olsun. Deplasmana gidiyoruz. Aboubakar ayın oyuncusu ödülünü aldı. Aboubakar. Abu Saplar. Bu maçı kesin almamız lazım beyler. Deplasmandayız. Sacha Boey, Mert Günok. Son Icardi'leri affetmemiz lazım. Muslera, Mert Günok. Tabii ki Muslera. Oo, geçişe bak anasını. İsa bizi değil mi? Ver. Hadi lan Beşiktaş. Demirbay. Mertens. Luis Saha. Luis Saha diyorum lan. Aa, tövbe. Maçlarda kalmış. Wilfried Zaha. Oğlum şekil yapmayın bak, atarım. Mertens, Mert Günok baba. Eyvallah baba, bizi kurtar baba, kurtar. Icardi son anda Mert. Getir lan topu. Oğlum şov yapıyor herif. Boy son anda direkt Icardi attı oğlum ya. Yakışmadı hacı bize, yakışmadı. Talisca, Rebic'i gördü, Rebic. Aboubakar gördü, Talisca gördü. Ghezzal, Aboubakar. Aboubakar direkt. Raşit Ghezzal. Talisca. Anderson Talisca.
Aboubakar. Dirik aldı. Tet aldı ya. Hayır hayır hayır. Ya yeri pol. Aa, vermedi. Avantaj oynattı. Boy. Kaptırmayın sakın sakın, aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Mert Günok. Mert Günok ayağını kurban lan. Ayağını öpeceğim gel. İlk yarı beraber iyi iyi. Anderson Talisca. Talisca. Tek başına koşuyor Talisca. Atma saraya. Ghezzal. Gene Talisca. Verme. Bailey. Hadi Bailey. Oğlum ileride defans boş. Mert Günok son anda. Oğlum var ya, Kur'an çarpsın yiyorduk ya. Rebic. Rebic'i beğenmedim bu arada. Bir Muleka şart oraya. Raşit Ghezzal. Gör Talisca'yı. Talisca. Talisca. İçeride kimse yok mu? Talisca. Ghezzal. Ghezzal. Raşit. Olmadı. Muslera yemez oğlum. Bilen bilir Konferans Ligi şampiyonluğu finalinde golü. O aklıma geldi. Gedson bir şeyler yap. Bailey. Kaçtı. Bailey. Bailey değiştireyim hacı ben. Muleka gir. Cenk Tosun kalsın şu anlık. Cenk baba. Lan. Mert. Kurtarıcı dört. Jackson, Muleka, Hakim Ziyech giriyor alanlarda. Ziyech giriyor, bana gelince Muleka giriyor abi. Bu nasıl bir transfer planlaması? Get. Oha lan, gol oluyordu he Kur'an ama. Hadi. Al. Ghezzal. Talisca olmadı. Gedson. Aboubakar. Aboubakar nereye atıyorsun ya? Ne? Onu yeseydim var ya. Hiçbir şey demezdim gerçi. Ya Masuaku. Masuaku tek başına gidiyor. Talisca gördü. Talisca. Talisca. İçeride kimse yok. Masuaku. Raşit Ghezzal. Gördü Gedson'u. Gedson. Gedson. Aboubakar. Vincent Aboubakar doksanda kavuruyor. Kapıyor sezonu. Aboubakar. Aboubakar. doksan artı bir Aboubakar iki bir T T Arena'da büyük şov. Muslera üzgün.
Aboubakar. Vincent Aboubakar. Köşeden saplıyor, köşeden. Canın sağ olsun, ben çekerim. Adam işte bu kadar. sekiz maçta dokuz gol. Bitti. Win win.
Okan kardeşim, sen bize mücadele okuyormuşsun. Biz piyasadayız baba.
Okan Buruk'u yolluyoruz.
Karşımıza çıkar.
Hacı Emircan Tiltara'da deplasmanında şov. Icardi, Aboubakar, Masuaku. Icardi üzgün. Bugün diyor Aboubakar'a yenildim diyor. Müthiş bir galibiyet ama tebrik ederim. Takıma ayakta alkışım. Mert Günok hakkı.
Time for just a few questions.
Hacı Emo. Yenilmemizin bir sebebi var oğlum. Savunmamış taş gibi. Bailey var, Mert Günok var. Ne şanslısı oğlum. Şansla ilgisi yok. Aboubakar geldi, sapladı, geçti. Gitti demeyeceksiniz. Beşiktaş takımını ikiye ayıramazsınız baba. Ay hadi.
Thank you for your time.
Aboubakar son anda galibiyet. İlk UEFA maçı. Clear. İlk maçı geçeceğiz. Lugano'yu yeneriz herhalde. O iki sıfır Aboubakar Ghezzal. üç puanla başlıyoruz. Konferans Ligi'ne üç puandayız. Lig olarak yirmi iki yirmi bir Galatasaray Trabzon. Bu sene şampiyon tamlar olur. Galatasaray bir puanla başlamış. İyi. Konyaspor. İrlanda'dan teknik direktör istemiyorum kardeşim teknik direktörü. Hadi beyler. Konyaspor'u alın geçin. Abu üç bir Rebic, Muleka, Talisca, Ghezzal. Muleka oğlum oyuncu değişikliğiymiş pardon. Yenilmezlik serisine devam ki. Gaziantep'si bak nasıl yeniyoruz bak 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 bak. Abu üç bir Ghezzal Rebic. üç bir. İyi.
Konya Spor maçı. Oo, üç sıfır Talisca Ghezzal Talisca. Ama son bir kez şeye bakalım bak. Son bir kez puan durumuna bakalım. üç puandayız. İyidir, iyidir. Şaka yaptım oğlum. otuz bir puanda birinciyiz. Galibiyet. Bir beraberlik Kayseri'de herhalde. Bir de e, Instagram'da hikayeleri yazmayı düşünüyorum şeyleri. Oyuncu önerilerini. Oradan Instagram'dan diyeceğim kardeşim şöyle bir oyuncu lazım şu profilde. Sen diyeceksin, önereceksin. Yani senin de istediğin oyuncuları vereceğiz. Oyuna koyacağız yani. Sen rahat ol. Burada ilk bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Arda Hala abone olmamışsın. Ayıp lan sana. Bas oğlum şu kırmızıya. Önüme bir on bin olalım değil mi?